Bu toprağın taşınmasının çok zor olduğu, hatta sanırım imkansız olduğu, dolayısıyla orada bırakılması yönünde ilerlendiği izlenimi doğuyor şu ana kadar yapılan açıklamalardan. Fark eder mi Cemalettin Bey, toprağın taşınması, orada bırakılması, olan oldu mu yoksa?
Şimdi tabii burada siz doğayla ilişkiyi nasıl kuracağınıza bağlı, ne düşünüyorsunuz'a bağlı. Eğer maliyetleri hesaba katarsanız, işletme maliyetleri açısından yürütürseniz bu işlemleri, elbette ki bunu taşımazsınız. Ama bunu gelecek kuşakların durumu olarak değerlendirdiğinizde bunun maliyetinin her ne olursa olsun oradan kaldırılıp stabil hale getirilecek koşulların sağlanması gerekir. Ve bunun için özel yer belirlenip orada depolanması gerekir. Ve mesele sonucu tartışıyoruz şu anda biz. Bunun gibi bütün yerler aynı olacak. Şimdi bakın 2013 yılında Özer Akdemir arkadaşımla yapmış olduğumuz gazeteci, sizin meslektaşınız, bir belgeselde buranın yeni başladığı başlangıç sürecinde ne kadar büyük boyutlu olduğunu ve kayacağını söylemişiz. Kaydıklarında sonuçları nereye gideceğini söylemişiz. 2 yıl önce gerçekleşti ve bugün büyüğü gerçekleşti. Şimdi burada 85 milyon tondan söz ediliyor. Yukarıdaki de dahil. Üst kısımda membranın üstünde bu belki birkaç sene daha duracaktı. Fark etmeyecekti, uçacaktı. Yani sonuç itibariyle aynı felaketi başka türlü de yaşayacaktık ama ne yazık ki erkenden vadinin içerisine indi ve süzmelerle birlikte şu anda yeraltı sularına karışacak.
Evet.
Bu maden tarafından maden çukuruna, yani kayaçların çıkarıldığı maden çukuruna da indi. Şimdi şunu görebilirsiniz, bunu not edin. Nasıl ki 2013 yılında buranın kayacağını ve bu felaketin geleceğini söylemişsek şimdi bir şey daha söylüyoruz. Herhangi bir yerde bir gözeden, mesela Kemaliye'de bir madenden ya da kaynak suyundan ya da Divri'de bir pınardan ya da Munzur'daki Ovacık'taki bir gözeden herhangi bir şekilde buradan bir kimyasal gidip renkli ya da renksiz sudan kaynak olarak çıkabilir. Bu aşamadayız. Onun için bunu burada bırakacağız. Biçimindeki yaklaşımı bir kenara koymak lazım. Bununla ilgili bunun temizlenmesi lazım. Bunun maliyetini öyle bizim şeyimiz yok. Yabancı sermaye kaçtı gitti palavrasını bırakacaklar.
Peki Cemalettin Bey, şimdi şu geliyor akla ister istemez.
Biraz önce
Şimdi burada zaten büyük bir felaket yaşamış durumdayız. Biz bunu bir başka yere taşıdığımızda bir başka yerde yeniden çevre felaketine neden olmaz mıyız?
öyle değil.
Ne yapılması gerekir tam olarak?
Öyle değil. Böyle taşımayacaksınız. Teknik kısmı var onun. Teknik kısmı var.
Yani bu çok büyük bir maliyettir. Milyonlarca tondur. Teknik kısmı var. Bunu stabil hale getirecek halimiz var. Zaten yapmış olsalar bu altın madenciliğini yapmazlar. Maliyet orada. Ama biz şuna dikkat çekeceğiz. Bakın teknik tartışmaya giriyoruz. İşin özünü kaçırıyoruz. Ne dedi bakan az önce, Enerji Bakanı? Hiç kimse dikkat etti mi? Sadece orayı kurtardık mı, yardım aldık mı, kim gitti geldi konuşmasını, eldiven var mı yok mu, maske var mı yok mu tartışıyoruz şu anda. Olsa ne olur artık, olmasa ne olur? Mesele şu, bakan şunu söylüyor. Diyor ki madencilik faaliyetleri bizim için hayati öneme haizdir. Yani devam edeceğiz diyor. Siz şimdi bunu görmezseniz bu saatten sonra bu tür felaketlerin daha büyükleri yaşanacaktır. Bakın Fatsalılar ayakta başladılar görüntü vermeye. İşte bu açıklamayı biraz önce yaptığında ki kaçırıldı ara yerden. Hiç kimse ona dikkat etmedi. Yani herkes hani bir yerde bir olay oluyor, mağduriyeti konuşur durumda. Mağduriyetin içerisinden lütfen çıkalım. Bugün mücadele konumuna gelelim. Bakanın yapmış olduğu açıklama canınıza okuyacağız açıklamasıdır. İliç'te okuduk. Bunlar bu işi beceremediler. Zaten yabancı sermaye kaçtılar. Biz sorumlu da bulamıyoruz. Ne yapalım? Buraya el koyuyoruz. Burayı düzeltip yeniden çalışacağız biçimdeki açıklamaları aslında Türkiye'deki yeni felaketlerin nasıl geleceğini, var olan felaketlerin nasıl yeniden yayılacağının işaretinin ta kendisidir. Kimse bunu sadece teknik konuya indirgeyerek biz bu önlemleri alabiliriz biçimine getirmeye çalışmasın. Alamayacak olduklarını biz defalarca söyledik. Oldu ve bundan sonra olmaması için buraya dönmek lazım.
Neden alınamasın Cemalettin Bey?
Evet, buradan nasıl?
Yani evet, neden alınamasın? Hani biz biliyoruz, evet, ne yazık ki ders almayan bir siyasetimiz var ama alınacak tedbirler de var günün sonunda.
Bazı konularda alamazsınız. Alamazsınız çünkü alırsanız bu maliyetleri karşılamaz, yapmazsınız böyle bir işletmecilik. Bakın Küba'dan bir Çevre Bakanlığı ile ilgili bir vatandaşla Türkiye'de bir sohbetle kasten sordum. Bakın burada bizde ppm düzeyinde, yani 5 gram, 4 gram, 2 gram, 1 gramın altında olduğunda altın işletiliyor. 20 gram altını işletmediler. 25 gram işletmemişler. Neden işletmiyorsunuz diye sordum. Doğaya maliyeti daha çok. Şimdi biz doğaya maliyeti hesap etmeden şirketlerin karlılığı ve maliyeti üzerinden bakanın söylediği gibi yandaş iktidara yakın şirketler ve uluslararası birlikteliklerin karlılığı üzerinden bu işlemi yaparsanız zaten bu tedbirleri almazsınız, bu sonuç olur. Tartışmasız altın madenciliği kesilmesi lazım, bitirilmesi lazım, yapılamaz. Liç yöntemiyle yapılan açık arazideki yığın liçi biçimindeki bütün yaklaşımlar ortadan kaldırılmalıdır.
Yani arkadaşlar bana diyor ki kendini anlatmaya daha yeter. Söyle bitsin bu iş. Söylediğimiz geçerlidir artık. Şimdi bunun 2013 yılında çökeceğini söylemiş miyiz? Söylemişiz. Çökmüş mü? Çökmüş. O zaman şunu da dikkate alsınlar artık. Bu verilen demeçleri, palavraları bir kenara koysunlar. Kimin bundan önce söylediği gerçekleştiyse onu dinlesin insanlar. Şudur mesele. Altın madenciliği denilen hikaye dünyada yoktur. Altına ihtiyaç yoktur. Sadece sömürgeci olan, sömürülen ülkelerde bu işlenir. Atıkları bırakılır ya da bugün uçmazsa yarın uçar. 50 sene sonra uçar, bu felaketi yaşatır. Onun için bunun tartışması kalmamıştır. Ve bugün bunu evet mağdur olduk, bunu kaldıramayız. Bunu kaldıracaklar oradan. Yani bugün sızması devam edecek ama bunun devamındakiler var. Maliyeti ne olursa olsun bunun oradan alınacak. Belki de tuğla pasta haline getirilecek şekilde maliyetleri karşılanacak. O uluslararası sermayeyi oradan kaçırıp yasal yöntemlerle, ekonomik ilişkilerle, uluslararası tahkim yasalarıyla kaytarmaya çalışıp kurtarmaya çalışmasınlar. Burada yapılacak olan iş bu.
Evet. Evet.
Bir, bu felaket gözüktü. Türkiye'deki bütün bu tür faaliyetlerin derhal durdurulması lazım. Aynı felaketler oralarda yaşanacak. Bundan başka büyük olağanüstü hal.
Peki Cemal.
Hani kentsel dönüşüm yapıyoruz ya deprem olacak diye.
Peki.
Niye buraya yıkılacak söylüyoruz, bunu durdurmuyorsunuz? Daha büyük değil mi bu? Bu bakın buradaki malzeme var ya, yukarıdakiyle aşağıya doğru inen 85 milyon ton değil mi? Peki 11 vilayetimiz yıkıldı. Şu ana kadar kendiliğinden yıkılan ve yıktıkları toplam alandaki malzemenin miktarı ne kadar? 100 milyon ton. Bir depremde ortaya çıkan büyük bir yıkım kadar bir yıkım var burada. Ve bu kimyasal.
Evet.
Bunda ağır metaller var. Zamanla çözünecek metaller var. Bugün çözülmemiş, yarın yine çözünecek olan metaller var. Yani bugün kalkıp bakan halkı kandırmasın, tehdit etmesin, bu bizim hayati önemimizdir deyip milleti başka tarafa yönlendirmeye çalışmasınlar ve sadece kurtarma çalışmalarıyla birlikte de göz boyamaya kalkmasınlar.
Peki. Peki Cemalettin Bey.
Yasakları da ortadan kaldırsınlar.
Peki Cemalettin Bey, tabii siz böyle çok daha köklü değerlendirdiniz meseleyi ve yapmamız gereken de bu kuşkusuz. Çok önemli söylediğiniz şey. Üstelik de geleceğe dair, diğer noktalara dair yaptığınız uyarı çok önemli. Ama bu toprak burada kalırsa, siz teknik kısma takıldığımız için kızıyorsunuz biraz ama hani merak da ediyoruz bir taraftan.
Yok yok.
Burada kalırsa orada yapılabilecek bir işlem var mıdır peki?
Toprak burada kalırsa, tabii.
Hani burada bu toprağı zararsız hale getirmek için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Bu toprak burada kalırsa, bu toprağı burada zararsız bir hale getiremezsiniz. Membranın üstünde getirilemeyeceğini söylüyoruz biz. Biz diyoruz ki bak membranın üstünde seriyoz diyorlar, kil yapıyoruz diyorlar. Ben malzeme mühendisiyim. Bana sonsuza kadar çalışabilecek bir sabit bir malzeme bulabilir misiniz? Yapıyı değiştirmeden, camsı faza geçirmeden. Yani bütün bunların teknik terimleri ben de kullanmak zorunda kalıyorum ama yapamazsınız.
Bu akan boyutu 12 milimden aşağıya 30 mikronlara kadar inen bu sistem içerisine girmiş olan kimyasal zamanla gelecek olan suyla ya da kendiliğinden yapacak olduğu sızmayla birlikte Fırat'ın derinliklerine ya da başka yerlerdeki gözelere biraz önce anlattığım gibi sızacaktır.
Peki.
Şimdi ben çözümlerini söylüyorum size ne yapacaklarını. Hazır çöktü. Bunun üstünü toprakla kapatalım. Membran serelim. Buna su girmesin.
Hı hı.
Üzerini de depo olarak kullanalım. Yeşillendirelim, palavrasına girecekler. Orada bir damla bırakmayacak şekilde bunu kaldırmaları gerekiyor. Bak ben ne yapacaklarını da söylüyorum.
Evet.
Yani hazır doldu, vadi de doldu.
Evet.
Oh ne güzel doldurduk da vadi düzlendi.
Yani görmüyorsak eğer sorun da yokmuş gibi hissedeceğiz bir şekilde ama yerin altında sorun hepimiz için devam edecek.
Tabii bunu yer altına
Çok teşekkür ediyorum.
doğa çalışıyor, hareketli, durduramazsınız. Binlerce yıl, 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl sonra bütün bu felaketler yeniden gerçekleşecek. Yapamazsınız. Bunun bir damlası kaldırana kadar tabii büyük zararlar olacak. Bir defa burası durdurulacak. Yani bakan diyor ki etki şey durdurduk biz faaliyeti. İstersen çalış, aha göreyim seni. Hani çalışamazsın ki zaten, çalışma şansı bitti sana.
Evet.
Doğa dedi ki çalışamazsın. Bilim dedi, teknik dedi. Dediğimiz gibi çalışamaz hale geldin. Derhal burada bu tür faaliyetler, yani insanların bedenlerine ulaşma dışındaki bütün faaliyetler durdurulmalı, kapatılmalı ve buradaki rehabilitasyonun nasıl yapılacağı konusunda bütün Türkiye'nin belki de bu kentsel dönüşümden daha önemli buraya aktarılması ve buranın bedellerini tabii kimse sorumluları onlara aktarılması lazım. Bunları konuşacağız daha ileride. Çok vaktinizi de almak istemiyorum bunun için.
Çok teşekkür ediyorum.
Ama damla kalmayacak kadar temizlenecektir.
Sağ olun.